Allah'ın terazisi bambaşkadır. Sultan Süleyman, Süleymaniye Camisi'ni yapacağı zaman işçilerine talimat veriyor. Ben bu camiyi yaptıracağım ama hiç kimseden bir şey kabul etmeyeceksiniz. Tamamıyla bu camiyi ben inşa edeceğim. Caminin karşısında yaşlı bir teyzenin evi var ve teyzenin günlük rızkı bir kase yoğurt. Teyze bir gün işçilerin çalıştığını görünce o yoğurdu ayran yapıyor ve işçilere ikram ediyor. Hava sıcak olduğu için Sultan Süleyman o gece rüyasında kıyametin koptuğunu, mizanın kurulduğunu, bir tarafa Süleyman'ın bütün hazinelerinin, diğer tarafa ise bir kase yoğurdun koyulduğunu, yoğurdun hazinelerden daha ağır geldiğini görünce sabah sinirlenip işçilerin yanına gidiyor. Diyor ki kimden ne kabul ettiniz ki ben böyle bir rüya gördüm. İşçiler diyor ki hiç kimseden bir şey kabul etmedik. Sizin verdiğiniz talimat üzerine hiçbir şey almadık. Dün sadece yaşlı teyze bize ayran ikram etti. İşte kardeşlerim, samimiyetle ikram edilen bir ayran Süleyman'ın bütün hazinesinden daha değerlidir. Biz bunda bunu öğrendik. O teyze günlük bütün rızkı olan bir kase yoğurdu ayran yapıp ikram etti. Süleyman ise, Sultan Süleyman hazinesinden bir miktarı ayırıp bu camiyi yaptı. O teyzenin yoğurdu daha ağır bastı. Biz de diyoruz ya imkanım yok, çok az sadaka verdim. Gücümüzün yettiği aslında Allahü Teala'nın mizanında daha ağır basıyor. Bunun idrakine varmak nasip olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Süleymaniye Camisi'nden selamlar, sevgiler.